Biliyorsunuz biz zaman zaman bu FETÖ'yle ilgili mücadeleyi desteklediğimizi, sonuna kadar desteklediğimizi ifade ediyoruz. Ancak ortaya çıkan yanlış uygulamalar veya mağduriyetler konusunda da sürekli kamuoyunun dikkatini çekiyoruz. Parlamentoda bunu getiriyoruz. Şimdi bunlardan bir tanesi aslında geçmişte de çok sık. Mesela şu ifadeyi ben kendi kullandığımı hatırlıyorum. Yani işte olur olmaz şeylerden, bir sendikadır veya ne bileyim bir işte bir yere küçük bir bağış yapmıştır, bundan dolayı insanları işinden etmeyelim. Ama ByLock'u varsa atın kardeşim şeklinde ifadeleri kullandık. Ama o zaman ByLock'un hakikaten ciddi bir terör örgütü üyeliği konusunda bir delil niteliği vardı. En azından öyle biliniyordu. Ancak şu anda zaman geçtikçe bu ByLock'la ilgili iddiaların da, byLock kullanıcısı olduğu ifade edilen insanlarda ciddi hatalar olduğu ortaya çıktı. Özellikle Avea'nın bu 2014 Ağustos, Eylül, Ekim aylarında verdiği kayıtlarda ciddi problemler var. Bunu Sayın Bakanlar da söyledi, işte 40 bin tane hata var denildi. Şimdi bunlardan dolayı bakın çok yakından tanıdığımız, bildiğimiz insanlar veya tanımadığımız fakat sağlam referanslarla gelen insanlar var. Hiçbir şekilde bu örgütle alakası olmayan, hiçbir somut kriter taşımayan, ancak haklarında bylock kullanmış şeklinde işinden atılan insanlar var. Bugün
Buyurun Sayın Usta, ek sürenizi veriyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bugün beni Türkiye genelinde sadece sanal ortamda bir platform oluşturup tamamen de nitelikleri çok birbirine benziyor. Hepsi 686 sayılı KHK ile atılmış öğretmenler. Hiçbir somut kriter yok. Hepsiyle ilgili olan iddia da bylock. Şimdi mesela bunların içerisinde ülkü ocaklarından yetişmiş öğretmenler var. Zamanında gençliğinde gitmiş gelmiş veya illaki öyle olması da gerekmiyor. Türkiye Eğitim Senli, Eğitim Bir Senli zaten önemli kısmı. Hiçbirisi aktif senli değil. Hiçbir somut kriter yok. Ancak bunlarla ilgili mesela her birisi diyor ki biz diyor savcılığa gittik. Kardeşim ben de bylock varsa bu bir terör örgütü üyeliğidir. Bizi işte o zaman tutuklayın, hakkımızda işlem yapın. Savcılık sizinle ilgili bizim yapacağımız bir şey yok diyor. Şimdi fakat biz bu insanları işlerinden atıyoruz. Burada da daha dikkatli olmamız lazım. Belli ki bu bylock meselesinde de ciddi hatalar var. Devletin bir an evvel bu her neyse özellikle MİT kayıtları ile ilgili ciddi hatalar oldu. Emniyetin kayıtlarının daha güvenilir olduğunu da bu artık araştırmalarımız sonucunda biliyoruz. Bu işin bir an evvel düzeltip gençlerimizin
Lütfen tamamlayın Sayın Usta.
Çok, çok teşekkür ederim müsamahanız için. Gençlerimizin, öğretmenlerimizin veya her kimse insanımızın mağdur olmasının önüne geçmemiz lazım. Yani böyle gencecik yaşta mesleklerinden soğutmak, ülkeden soğutmak, devletten soğutmak yanlıştır. Ama şunu da tekrar vurguluyoruz. Yani bylock yine çok önemli bir kriterdir. Bunun gerçek kullanıcılarının hepsi en ağır şekilde kanunlar içerisinde cezalandırılsın. Ancak bu mağduriyetleri de dikkate almamız lazım. Bu konuda hassas olmamız gerekiyor. Bunları ifade etmek istedim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Usta.